iki bin yirmi dört yılı İl Koordinasyon
iki bin yirmi dört yılı Aydın İl Koordinasyon Kurulu dördüncü dönem toplantısı, Aydın Valisi Yakup Canbolat Başkanlığında gerçekleştirildi.
iki bin yirmi dört yılı yatırımlarının Ocak-Eylül aylarını kapsayan
Toplantının açılış konuşmasını gerçekleştiren Vali Canbolat, yatırımlar hakkında bilgiler verdi.
İlimizde yatırımcı kuruluşlar bazında iki bin yirmi dört yılında uygulanan üç yüz altmış altı projeden yetmiş beş adedi tamamlanmıştır. Geriye kalan iki yüz doksan bir adet projenin yüz doksan dört adedi devam etmekte, sekiz adedi ihale aşamasında, seksen dokuz adedine ise çeşitli nedenlerden dolayı başlanamamıştır. Bu yatırımların toplam proje tutarı kırk dokuz milyar üç yüz yetmiş yedi milyon altı yüz doksan dokuz bin T L, önceki yıllar harcaması on iki milyar üç yüz otuz yedi milyon dört yüz on iki bin T L, iki bin yirmi dört yılı ödeneği on iki milyar iki yüz kırk beş milyon iki yüz yirmi dokuz bin T L'dir. iki bin yirmi dört yılı harcaması ise sekiz milyar üç yüz yetmiş dokuz milyon doksan dört bin T L'dir. Yatırımlarımızda dönem itibariyle yüzde kırk bir nokta doksan altı nakdi gerçekleşme sağlanmıştır. İlimizde belediyeler bazında iki bin yirmi dört yılında uygulanan yetmiş altı projeden kırk bir adedi tamamlanmıştır. Geriye kalan otuz, otuz beş adet projenin yirmi iki adedi devam etmekte, üç adedi ihale aşamasında, on adedine ise çeşitli nedenlerden dolayı başlanamamıştır. Bu yatırımların toplam proje tutarı üç milyar iki yüz seksen iki milyon on bir bin T L, önceki yıllar harcaması dokuz yüz kırk altı milyon altı yüz yirmi sekiz bin T L, iki bin yirmi dört yılı ödeneği bir milyar sekiz yüz seksen üç milyon sekiz yüz yetmiş sekiz bin T L'dir. iki bin yirmi dört yılı harcaması ise bir milyar altı yüz elli milyon yedi yüz seksen bin T L'dir. Yatırımlarımızda dönem itibariyle yüzde yetmiş dokuz nokta on dört nakdi gerçekleşme sağlamıştır. İlimizde uygulanan projelerin genel toplamında toplam proje tutarı elli iki milyar altı yüz elli dokuz milyon yedi yüz on bin T L, önceki yıllar harcaması on üç milyar iki yüz seksen dört milyon kırk bin T L, iki bin yirmi dört yılı ödeneği on dört milyar yüz yirmi dokuz milyon yüz sekiz bin T L'dir. iki bin yirmi dört yılı harcaması ise on milyar yirmi dokuz milyon sekiz yüz kırk bin T L, toplam harcama tutarı yirmi üç milyar üç yüz on üç milyon dokuz yüz on dört bin T L'dir. İlimizde iki bin yirmi dört yılında uygulanan dört yüz kırk iki projeden yüz on altı adedi tamamlanmıştır. Geriye kalan üç yüz yirmi altı adet projenin iki yüz on altı adedi devam etmekte, on bir adedi ihale aşamasında, doksan dokuz adedine ise çeşitli nedenlerden dolayı başlanamamıştır. Buna göre iki bin yirmi dört yılı ödeneği dağılımına göre bakıldığında ilk üçte yer alan sektörler sırasıyla şöyledir. Diğer kamu hizmetleri, sosyal tesisler dört milyar yüz yetmiş yedi milyon dokuz yüz kırk iki bin T L ile birinci sırada. Sağlık iki milyar elli bir milyon altı yüz on bir bin T L ile ikinci sırada. Ulaştırma haberleşme bir milyar sekiz yüz kırk yedi milyon dokuz yüz yetmiş dört bin T L ile üçüncü sırada yer almaktadır. Kurumlar bazında toplam harcama tutarlarına bakıldığında ise Devlet Su İşleri yirmi birinci Bölge Müdürlüğü altı milyar yüz yetmiş yedi milyon yedi yüz elli dört bin T L ile birinci sırada. Aydın İl Sağlık Müdürlüğü beş milyar dört yüz yirmi iki milyon üç yüz yirmi dokuz bin T L ile ikinci sırada. Karayolları ikinci Bölge Müdürlüğü iki milyar dokuz yüz yirmi üç milyon altı yüz elli beş bin T L ile üçüncü sırada yer almaktadır. Toplantının açılış konuşmasına son verirken her zaman olduğu gibi yatırımlarımızın gerçekleşmesinde, halkımıza hizmet verilmesinde ilimizdeki kamu ve özel sektör kurumlarının birlik, beraberlik ve dayanışma içerisinde çalışacaklarına, program hedeflerine mutlaka ulaşacaklarına inanıyoruz.